Lahanacıların karavanası onların galibiyetini iyice zora soktu sayın seyirciler. Lahanacıların durumu toparlaması için Asya'nın mükemmel bir atış yapması, Duygu'nun ise çok ama çok ama çok kötü bir atış yapması ya da ıskalaması gerekiyor.
İşte o biraz zor canım benim.
O zaman son yarışmacılarımız Asya ve Duygu. Taş diziciler ise lahanacılardan Elif, bamyacılardan Ece. Yarışmacılarımız yerlerine geçsinler.
İyi şanslar.
Hazır mısınız?
Evet.
Sizi duyamadım, çok uzaksınız.
Evet.
Tamam o zaman. Üç, iki, bir. Evet, Asya şu anda önde. Duygu hemen arkasında. Duygu lastikte, Asya da lastikte. Duygu birazcık geride kaldı. Ece'yle berabere gidiyorlar. Evet, Asya. Evet, ilk atlamaya geçtiler.
Hadi Duygu.
Topları aldılar. Evet.
Tamam, olacak bu.
Evet. Taşları.
Aha.
Duygu, ta Duygu taşları yıkamadı.
Yapacağım hazır.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Duygu taşını deviremedi ve bir hakkı kaldı. Duygu da attı. Duygu da yayını aldı. Asya çekti vurdu.
Duygu atsana.
Çocuğum at.
Kendine gel.
At kızım.
Bitirdim. Aa, işte bu, işte bu. Aa.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Duygu dokuz taş dizlere kadar atışını yapamadı ve diskalifiye oldu. Asya ise mükemmel bir atışla takımını yirmi puana yükseltti. Her iki grup da şu anda yirmi puanda.
E, hayır. E, ben okuma atacaktım. Hayır, sayılmaz, sayılmaz.
Aa, aa, Duygu bebeğim, üzülme lütfen. Bir de bardağın dolu tarafından bakalım, yenilmediniz.
Yeteneksiz, beceriksizler. Beceriksizler. Nasıl kaybettiniz ya?
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Bravo size. Hadi. Oo.
Bir, iki, üç, dört.
Aferin çocuklar size, aferin. Ee, demek ki neymiş? Ha? Mutlu olmak için illa galip gelmek zorunda değil misiniz, değil mi?
Salih hocam sayesinde.
Yine de o karavanı atışın sebebini öğrenmek istiyorum.
Öyle olması gerekiyordu. Boş ver, dostluk kazandı baba.
İyi, öyle diyorsan öyledir evlat. Ne olduysa iyi olmuş.
Tebrik ederim Asya. Çok iyiydin.
Teşekkür ederim. Asıl ben seni tebrik ederim İskender. Hayatımın en eğlenceli günlerinden biriydi. O telefon olmadan bir dakika bile geçirebileceğimi düşünmüyordum. Oysa ki bal gibi yaşanıyormuş. Sağ ol İskender.
Sağ ol İskender.
Şey, e, bana da bir sağ ol deseniz boğazım kurudu burada.
Sen harika bir detaysın Ardacığım.
Detay derken?
Ee İskender başka oyun yok mu? Hadi.
Oho, sen oyuna alıştın. Şimdi sokaktan eve girmezsin ki, yandım ben.
Ee, lahanaya kuvvet, lahanacılar. Lahanaya kuvvet, lahanacılar. Lahanaya kuvvet, sana bir. Lahanaya kuvvet, lahanacılar.